Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim valla. Yine kafamda böyle bir sürü soruyla geldim.
<laughs> Deli sorular.
<laughs> Kafamda deli sorular. Şimdi daha çok aslında koçlukla alakalı sorular sormak istiyorum. Yani hep duyuyoruz tabii ama biz nasıl koç olabiliriz? Bunun bir yolu var mıdır? Eğitim tavsiyeleri, bunlarla ilgili sorular soracağım daha. Şimdi hepsini birden sormuş gibi oldum ama bize ilk başta şunu söyleyebilir misiniz?
Evet.
Biraz anlatabilir misiniz? Koçluk nedir? Nasıl yapılır? Nasıl başlanır? Bu konuda bilgi verebilir misiniz biraz?
Evet. Koçluk hakikaten çok özel, güzel bir alan. Tabii Türkiye'den bakıp da işte 2 gün eğitim aldım, yaşam koçu oldum, sonra gitti başka bir şey yaptı. Buralara takılırsak zaten bir şey elde edemiyoruz. Alan yanlış kullanılıyor çünkü. Koçluk öyle bir şey değil. İnsanın yanındaki sağlam bir danışman koçluk, kadimde de olan bir şey aslında. İsmi sadece farklı. Dünya tarihinde de her yerde yeri var. İşte eskiden diyoruz usta çırak ilişkisi mesela. Oğlum ne yaparsın, neye yeteneğin var, nereden gitmek istersin? Bak hep bunlar koçluk. İşte Platon'a git, koçluk yapıyor adam. Ancak bizim bugünkü gibi tavsiyeler verdim, hadi git şunları yap, yaşam koçu oldum. Böyle bir şey değil zaten. Mekanizma doğru doğru işlemiyor. O yüzden doğru bakarsak çok güzel bir alan. İşte usta çırak ilişkisi. Bugün mesela herkes öğreniyor. Bizim bugün bilgi sorunumuz yok. Uygulamama sorunumuz var. Bugün herkes her şeyi biliyor ama benim güçlü yönüm ne? Hani ya güçlü yönüm ne? Neyi fark ediyorum? Neyi farklı yapabilirim? Alternatiflerim neler? Çözümlerim neler? Fırsatlarım neler? İşte bu koçluk bu işte. Bu kadar. Yani şimdi sabaha kadar 10 tane tanım yaparım size ama 3 tanesi yetiyor yani. Bu. Benim fırsatlarım ne? Çözümlerim ne? Alternatiflerim neler? Bunu bulduğun anda zaten sen bir alanda kalmazsın. Oradan çıkarsın hemen. Para alanı olur, ilişki alanı olur, kişisel gelişim alanı olur. Koçluk insana kendi içindeki o farkındalığı açıyor. Kendi yeteneğini gösteriyor, kendi gücünü gösteriyor ve bu arada bir de kendi yapabileceği çözüm yollarını gösteriyor. Geçen çok enteresan birisi dedi ki ben dedi, bakın lütfen buraya dikkat edin, seanslar alıyorum dedi. İşte terapilere gidiyormuş. Hatta psikiyatr ilaç bile düşünmüş. Ondan sonra seansları falan gidiyor. Neden? Özgüven sorunu ve motivasyon sorunu var. Bakın lütfen burayı kaçırmayın, çok özel bir nokta var burada. Tamam dedim, çok güzel. Hani elbette ki destekler almalıyız. Sohbet muhabbette peki dedim, geçmişte dedim böyle yaptığın, başardığın bir güçlü yönün var mı? Bir düşünce ya işte şuralarda dedi yaptığım çok güzel verimler elde ettim, başarılar elde ettim. Tamam dedim, peki hangi konularda güçlüsün? Desem ki ya Ali senin hangi yönlerin güçlü? Şu şu yönlerim sayarım dedi. Bak iki soru sadece. Sonra böyle baktım durdu böyle bir. Dedim ki şu anda sen özgüven ve motivasyonunu kurdun.
Evet ya dedi, bir an böyle farklı oldu, nasıl oldu dedi. Dedim ki bir insanın özgüvenini kurmasında, motivasyonunu kurmasında iki nokta vardır. Geçmişteki başarılarına gitmesi, bir de kendine odaklanıp ya nerelerde ben güçlüyüm? Bunu zaten ikisini bulduğun anda otomatikman senin bedenin diyor ki ha bak evet böyleymiş. Hani özgüveni gelişiyor ve motive oluyor aslında. Bu koçluk dedim, bu kadar yani. Bakın sadece 2 dakikada 2 soru ve bir anda kişinin alanı değişti. Koçluk böyle bir şey. Gücün ne, yeteneğin ne, alternatifleri ne, bunları sana gösteriyor. Ve bir takım böyle özel dokunuşlar, yani bir arkadaş tavsiyesi gibi değil. Bir literatürdür çünkü. Belli bir yolları, kuralları vardır. O yüzden insan kendine koç olabilir. Hani koçluğu öğrenip kendinize uygulayın ya. Eşinize uygulayın, çocuğunuza uygulayın. Hani koçluk mesleği yapmak, biraz adam akıllı böyle yapmak için bir eğitim süreci, bir staj süreci, resmi kimlik, ofis, bunlar gerekli ki evet ben mesleği güzel yapıyorum diyebilesin. Hani öyle bir hedefin, hayalin yoksa da bu koçluğu öğrenip bu şekilde bak kendinize, yeteneklerim neler, güçlerim neler, fırsatlarım neler, bu alanı nasıl yönetebilirim, nasıl çıkabilirim, eşime, çocuğuma nasıl katkı olabilirim, İnsanlarla sıradan konuşmak mı yoksa koçluk yaparak bir sohbet, muhabbet eşliğinde koçluk yaparak güçlü yönlerini, fırsatlarını, başarısını göstermek mi? Siz tercih edin.
Peki hocam, herkes koç olabilir mi? O basit ama herkesin aklına gelen soruyu sorayım. Herkes koç olabilir mi? Yani bunun için bir birikim, bir eğitim seviyesi, herhangi bir şey gerekiyor mu?
Hem evet hem hayır diyebilirim. Şimdi herkes koç olabilir, herkes koç olamaz. Şöyle, koç olabilmek için bir birikim, eğitim seviyesi, öyle bir şartı yok. Bir yerden başlarsın, adım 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 gelişirsin. Yani şu okulu bitirenler koç olsun diye bir şartı yok zaten. Buradan bakarsan herkes koç olabilir. Yeter ki bir yerden başla, doğru bir kanaldan başla, ilerlemeye devam et. Koç olabilirsin. Kendi hayatında da olabilirsin. İşte insanlara meslek olarak yapmaya başlayabilirsin. Hem evet hem hayır dedim ya, böyle bakarsan evet. Şuradan bakarsan hayır. Aman ya ben düz konuşur geçerim, neyse odur, işte tavsiye veririm, sıradan sohbet, muhabbetler, dedikodular. Böyle bakan biri zaten olamaz çünkü koçluğun bir etik standartı var. O etiğe uymaya gönüllü olursan olursun.
Peki hocam, bir yerden başlamalısın dediniz. Nereden başlayalım? Yani bunun ilk adımı nedir? Bir eğitim mi almalıyız? Kendi kendimizi mi geliştirmeye çalışmalıyız? Araştırıp edip ne tavsiye edersiniz?
Bence vurucu soru burası. Şu anda şu soruyu kendine soran birisi direkt koç olmaya başlamıştır.
Aa, süper.
Tabii direkt bu sorular soran koçluğun zaten diğer bir tanımı hedefe, hayale, alternatife yönelik güçlü sorular sorarak farkındalık oluşturma sanatıdır. Bir tanım yaptım mesela. Bu bir tanımı koçluğun. O yüzden soru sorabiliyorsan sen bir koçsun. Mesela biri geldi yakınıyor. Peki ne yapabilirsin bu konuda? Alternatifleri neler? Çözüm yolları neler? Çünkü koçluk Terapi gibi geçmiş odaklanmaz. Soruna, probleme odaklanmaz. Yüzeysel bir bakar, mevcut durumu görür. Tamam, peki şu anda neyi fark ettik? Peki şu an ne yapabiliriz? Koçsun işte. Ya sabah kalktın mesela. Bugün ne yapayım acaba? Ya bugün hangi fırsatlarım var? Bugün ne yapabilirim? Koçsun işte. Şu anda bir işte takıldın, tamam mı? Örneğin birisiyle tartışmam var. Şu anda ben burada neyi fark ediyorum? Tamam. Şu an mevcut durumum ne? Tamam. Peki şu anda bu sorundan çıkabilmek için ne yapabilirim? Başka ne yapabilirim? Hangi alternatif yollarım var? Hangi çözüm yollarım var? Şu an sen koçsun. Yani bunu yapan zaten bir koçtur. Bu kadar basit düzeyde de hani indirdim, basit görmeyin. Çok burada ciddi bir şifre var aslında. Çünkü direkt seni çözüme yönlendiriyor. Enerji kaçağını kapatıyor. Ne yapacağını sana ortaya koyuyor. İster kadimden bak, ister bilimden, ister git ilimden, ister Allah inancından bak. Nereden bakarsan bak seni doğru bir hedefe yönlendiriyor. Zaten istenen de bu değil mi? Eğitim senden bunu ister, bilim senden bunu ister, ilim senden bunu ister. Der ki hedefine odaklan, doğru güzel yolunda ilerle. Koçluk bu. Şu an ben burada ne yapabilirim? Çözümlerim neler? Hangi adımlar atabilirim? Bu. Zaten bunu yapan, yani bunu yapabiliyorsan sen bir koçsun zaten. Kendine koçluk yapıyorsun. Gelelim bu birinci adım diyelim. Hani bir adım adım yapalım. Bu birinci adım. İkinci adım da bir koçluk eğitimi almak. Nereden alırsınız? İnanın hiç fark etmiyor. Koçluk kitapları var. Açın okuyun. YouTube'da videolar var. İşte online eğitimler var. Birebir eğitimler var. Herhangi bir yerden alabilirsiniz. 2 günlük var, 3 günlük var, 10 günlük var. O eğitim stiline geçin. Koçluğun kendi içerisinde özel koçluk metotları var. Bireysel yaşam koçluğu gibi koçlukları var. Kurumsal işte liderlik koçluk, kurum koçluk, satış koçluğu gibi türleri var. 130 koçluk türü var, biliyor musunuz? Doğum koçluğu, emzirme koçluğu, o bitmez yani. Ama temel bir tane. Koçluğun o temel bilgi ve becerilerini almanız yetiyor. Ben koçluğun temel bilgi ve becerilerini aldım, koydum cebime. Sonra diyorum ki ben ne yapayım? Satış koçu olayım. Tamam. Sonra gidersin satış pazarlama alanını öğrenirsin, birleştirirsin. Bu kadar. Ya da diyorsun ki ya ben güzellik koçu olacağım. Tamam. Koçluğun temel alanını öğrenirsin, cebe atarsın. Sonra gidersin güzellikle alakalı işte yollar, yöntemler, makyajlar öğrenirsin, birleştirirsin. Tamam. İşte şu an doğum koçları var, emzirme koçları var. Mesela dikkat çekici bir alan olduğu için ifade ediyorum. Kişi hemşire, koçluğun temel alanını alıyor, cebine koyuyor. Bir de doğum, emzirme zaten bu konuları biliyor. Bunları birleştiriyor. Al sana doğum koçu, emzirme koçu. Geçen birisine eğitim verdik mesela, kuaför koçu olmak istiyordu. Harika. Zaten kuaför mesleğini biliyor. Koçluğun temel alanı öğrendikten sonra kuaförle birleştirdiğinde hocam dedi ki artık benim oraya gelen ben saçımı yaptırmaya geldim, ne yapsam kafam karışık demiyor. Oturuyor. Ben 5 dakika koçluk yapıyorum. Hocam müthiş mutlu. Yolu beraber çiziyoruz. Farklı bir şeyler şekilleniyor. Kendi gücünü görüyor. Aa bu daha iyiymiş ya. Ben bunu hani komşudan gördüm ama ya bu tam benmiş diyor.
Ve artık müdavim oluyor. Sıraya böyle sıraya geçiyorlar. Bak çok yaratıcı değil mi? Kuaför koçu bu. Ne yaptığını bilirsen eğer. Temel seviyede öğrenmek için her yerden alabilirsiniz. Üzerinde kendiniz koçluğu inşa edin. İsterseniz bunu kendiniz yapın ya da işte az önce verdiğim örnekler gibi iletip mesleğe çevirebilirsiniz. Hatta daha profesyoneller için hani ben bu alanı meslek edineceğim ya da meslek edinmesem bile ya burada böyle profesyonel bir gelişeyim diyenler için bir yol çizeyim. Burada piyasada çok sağlam koçluk kurumları var. İsim vereyim hani reklama girmesin. O kurumlardan bu eğitimi alabilirsiniz. Bunun yanında tabii ki de bizde de var. Müthiş bir koçluk projemiz var. Şey diyorum, anahtar teslim böyle hani direkt füze etkisi oluşturan bir paket.
Anahtar teslim derken ne demek istiyorsunuz hocam?
Şöyle koçluğun her şeyiyle sunduğumuz bir paket. Ben 10-15 senedir bu alanda çok maddi manevi emek verdim ve istedim ki buradaki bütün emeklerim bir noktaya gelsin. Çünkü bakanlığın koçluk sınavları, kimlikleri, ICF'ler, MCC en üst seviyelere çıkmam çok uğraştım maddi manevi. Ve kolay bir şekilde bu paket bir araya getirip insanlara anahtar teslim sunmak istedim. Böyle bir paketimiz var. Kısaca bahsedeyim. Bu alanda hem profesyonel ilerlemek isteyenler hem resmi ilerlemek isteyenlere anahtar teslim koçluk paketi. İsmi de şöyle koydum. Koçluk 360. Yani profesyonel koçluk 360 her açıdan konuyu ele alıyor. Bir, siz geliyorsunuz buraya 5 tane temel koçluğu cebe atıyorsunuz. Aynı pakette. Temel koçluk, yaşam koçluk, certified uzman koçluk ve bir ilk Türkiye'de yapay zeka koçluk. Yapay zekaya sen koçluk yaptırıyorsun ki bulunmaz bir nimet. 5 dakikada her şeyi yapıyor. Bir ilk Türkiye'de. Bir de bonus bir eğitim bu alanda. 5 eğitim alıyorsun. Bunu cebe atıyorsun. Ondan sonra ikinci adım staja geçiyoruz. Hani aldım sertifika kalsın çöpte. Hayır. Biz burada birebir bütün sistem bu arada online Zoom'dan canlı da yapıyoruz. Hani birebir gelmene gerek yok. İkinci olarak staja geçiyoruz. Bir staj yapıyoruz. Yani staj sürecimiz oluyor. Sen bu alanı içselleştiriyorsun, hayata katıyorsun, seanslar yapıyorsun. Bunları biz sana sağlıyoruz. Bunları yapıyorsun. Akabinde bir süpervizyon yapıyoruz ki bu alanda ilerledim mi, geliştim mi, eksik var mı? Bunu ölçüyoruz. Bu da tamamlanınca sonra diyorsun ki hocam ben devletten resmi kimlik istiyorum. Tamam, MYK, Mesleki Yeterlilik Kurumu'na zaten sözleşme anlaşmalarımız var. Başvuru yapıyorsunuz ve sınavına, mülakatına giriyorsunuz. Hepsi online, uzaktan oluyor. Biz sizi hazırlıyoruz. Mesleki Yeterlilik Kurumu'ndan resmi kimliğinizi, koçluk kimliğinizi ya da eğitmen kimliğinizi de alıyorsunuz. Eğitim uzmanı kimliği ya da koçluk kimliği. Bu çok dil uluslararası da geçerli bu arada. Ondan sonra diyorsunuz ki ben ilerleyeceğim. Tamam. Kendinize hemen bir başvuru yapıp bir ofis, şirket ya da şahıs şirketi kurabiliyoruz. Yani ofisini de açabiliyorsun.
Yetmedi. Peki ne yapacağım? Bunun üzerine danışman bulma sistemiyle çalışıyoruz ki buradaki vizyonun ne, misyonun ne, ne yapmak istiyorsun, nasıl çalışmak istiyorsun, bunu da entegre ediyoruz. Yetmedi. Şirket kurdun, çalışanla çalışıyorsun, insanlara danışmanlık, koçluk yapıyorsun ama vergi sistemler nasıl? Bir takım devletin tanımlamış olduğu insanlara vergi avantajları var. Bunlar nasıl olur? Nasıl yol yöntemine başvururlar? Bunları ise sağlıyoruz. Müşavirimiz, işte hukukçu, beraber çalışıyoruz. Bunlar sağlanıyor. Böyle bir anahtar teslim. Yani konuştuğumuz her şey bu paket içerisinde. Yani kapıdan girdin, buradan çıkarken anahtar teslim çıkıyorsun. Bu paketin hepsini alabilirsin. Burada iki tane yol var aslında. Birincisi, bu paketi alayım, stajımı yapayım, koçlukta derinleşeyim, hayatıma katayım. Eyvallah. İkincisi, ben bu paketi alayım, ilerleteyim. İşte bu saydığım meslek alanı, kimlik, ofis, bunları katayım, mesleğe çevireyim. Bu da işin daha profesyonel boyutu. Biz bunu sunuyoruz. İstersen bu paketi al, koçluğun bütün boyutlarını stajıyla öğren, içselleştir, hayatına kat. İstersen bu paketi al, üzerine hemen kimliği, ofisi ekleyelim, resim boyutta ilerle. Bu paketi anahtar teslim zaten sunuyoruz.
Evet, gerçekten komple paketmiş yani, öyle bir anlattınız ki bitmedi bitmedi diyerek ben dedim herhalde bitmeyecek yani.
Evet. Bu yolculukta maddi manevi gördüğüm, geçmen gereken bütün adımları topladım.
<laughs> Güzel.
Yani eğitimini aldın, stajını yaptın, kimliğini aldın, ofisini kurdun, vizyonunu hazırladın, danışan bulma sistemiyle başladın.
Evet.
Hepsi içinde.
Çok güzel.
Bir adım daha var ki ona çok değinmedim. Bu alanda eğitim vermek isterseniz, dünyada geçerli koç olmak isterseniz de ICF ayağımız var. ICF noktasında da size destek olup, çünkü biz aynı zamanda hem ICF okuluyuz, hem aynı zamanda ben ICF'in MCC mentor koçuyum, en üst düzey koçuyum. Dolayısıyla bu alanı da yapabiliriz. Hemen o alanda da size ücretsiz yine danışmanlık verip ICF yolunuzu da yine açabiliriz. O da daha da böyle ileri seviye.
Evet, çok güzel hocam. Yani bu koçlukla ilgili gerçekten sorularıma cevap bulabildim ve nereden başlayacağımızla ilgili, ne yapacağımızla ilgili, hangi eğitimleri alacağımızla ilgili, eğitim süreçlerinin de nasıl olacağıyla ilgili güzel bilgilerdi. Teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Hakikaten güzel bir alan, özel bir alan. Hani detaylı konuştuk. Güzel bir soru soran da bir koçtur zaten. Hayatınıza katmanız lazım. Hele ki böyle bir çağda belki her bilgi var ama o bilgiler işe yaramıyor. Yetmiyor ya, yetmiyor. Bilgi insanı dönüştürmez. Uygulamak, içselleştirmek insanı dönüştürür. Bilgiler yük olduktan sonra, aldığınız sertifika şurada bekledikten sonra bir anlam ifade etmiyor. Bugün herkes diyor ki hani yolum ne, yolum nasıl bulayım, nasıl başarılı olayım, nasıl çözüm bulayım. Koçluk sana zaten bunu sağlıyor. Ve bizim bu arada bu paketimiz de Temmuz'da yeni başladı. Profesyonel bir seviyede yeni başladı ve her ay devam ediyor. İstediğin her ay gelip hemen katılabilirsin. İletişim numarası var zaten açıklamalarda da.
Evet, aşağıya linki bırakırız hocam zaten.
Evet. Ya son şunu söylerim. Koçluk yolu Herkesin yolunu açan çok güzel bir sanat alanı. Herkes koçluğun ucundan, kıyısından, köşesinden hayatına bence katmalı. Hayatı orada güzelleşecek.
Evet hocam. İzleyicileriniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmasınlar.
Evet.
Herkese teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.